Bakılıp yanlış algılar oluşturuluyor. Eğer bu mesajı okuyorsan ciddiye almanı çok isterim. Kitap okumayı seven bir insansan Risale-i Nur kitaplarını okumanı tavsiye ediyorum. Hayat yaşamak için çok kısa. Yarın ne olacağımız belli değil. Ortalama 60 senelik bir ömür için Allah'ın huzurunda mahcup olmaya değer mi? Allah'ı çok sevdiğini söyledin ama şöyle bir şey var. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Yani cehenneme girip oradan Müslüman olduğun için cennete girerim kafasındaysan bu düşünce başlı başına tuzaktır. Bu mesajı okuduğunu varsayıyorum. Kalbindeki boşluğu istediğin kadar zevkle sefaya ver, dolduramazsın. Bir şans ver. Annen ve sen elbet bir gün öleceksiniz. Sonsuz bir hayatta sevdiklerinle, belki de bu dünyada en çok değer verdiğin kişi olan annenle ebedi olarak güzelce beraber bulunmak istemez misin? Çok basit bir örnek gibi ama çok değer verdiğini varsayarak belki içini bir düşünce kaplar diye yazdım. Benden artık geçti diye düşünüyorsan tamamen şeytan var. Ne tövbeleri var ki onları alim eden. Samimi tövbe kul hakkı hariç tüm günahları siler. Allah sana hidayet versin. İnşallah dalga geçmeden, yabana atmadan şu mesajları gerçek manada okursun. Duan tutmadı kardeşim. Devam ediyoruz. Sağlığımıza.